İkinci Ordu Komutanlığı birlikleri tarafından Faaliyet Yılı Başlangıcı Arazi Tatbikatları icra edildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabı üzerinden tatbikatlara ilişkin video slaytta Hisar Hava Savunma Füze Sistemi, Leopard iki A dört T bir modernizasyonu ve TASMUS Taktik Saha Muharebe Sistemi yer alması ilk başta dikkat çeken hususlardı. HİSAR-A artı olduğu düşünülen hava savunma füze sistemi ve Leopard iki A dört T bir bir süredir sahada kendini göstermesi beklenen sistemlerdi. Kullanılan Hisar füzelerinin hangi tip olduğu belirtilmese de taşıyıcı platformun kamyon olmasına ve füze kanisterlerinin boyutlarına bakılırsa HİSAR-A artı füzelerinin kullanılmış olması kuvvetle muhtemel. Hisar Hava Savunma Sistemleri, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı projesi olarak Aselsan Roketsan işbirliğinde yerli ve milli olarak geliştirildi. Harp başlığı ise TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirildi. üç yüz altmış derece etkinliğe sahip sistem altı hedefe aynı anda angajman ve ateşleme yapabiliyor. HİSAR-A artı sisteminin önleme menzili on beş kilometre iken Hisar O sisteminin önleme menzili ise yirmi beş kilometreyi bulmakta. Her türlü hava koşulunda çalışma yeteneğine sahip Hisar, savaş uçakları, helikopter, havadan karaya füzeler, seyir füzeleri ve silahlı silahsız insansız hava araçlarına karşı etkili olmakta. Stratejik ve kritik tesislere sahip ülkemizde mevcut ihtiyaç ve tehditlere uygun olarak tasarlanan Hisar, ülke savunmasında ciddi bir güç çarpanı olacak. HİSAR-A artı projesinde atış idare cihazı ile koordineli çalışan füze fırlatma sistemleri ve füzelerin envantere girmesinden sonra son olarak tek başına görev yapabilmek üzere gerekli tüm alt sistemleri üzerinde bulunduran kundağı motorlu otonom alçak irtifa hava savunma füze sisteminin de teslimatı gerçekleşti. Böylece HİSAR-A artı sisteminin tüm unsurları Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Otonom HİSAR-A artı zırhlı mekanize ve hareketli birliklerin hava savunma görevlerini icra edecek. Sistem zorlu arazi şartlarında hareket etme, hızlı mevzi değiştirme, kısa reaksiyon süresi ve tek başına görev yapabilme kabiliyetleri ile ön plana çıkmakta. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.